Hadi.
Silverfish çıkarsa söverim. <gasps> Love.
Ananı cüküm.
Dur. Merhaba arkadaşlar, ForexGame T R'den hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Texture Pack altıncı bölümde gelecek. Çünkü şu an gerçekten onunla hiç ilgilenemeyiz. Ömer oraya düşünce ölüyor musun? Tabii ölüyorum.
Evet. Biz, biz yani boyut bulduk. Yeni bir dünya bulduk burada.
Ee, zaten öbür, öbürkü bölümü izlediyseniz bulabilirsiniz yani. Şimdi Ömer bak, ilk nereye gidelim biliyor musun? Bak en yakınımızdan başlayalım. İlk şuraya gidelim hacı. Allah dur, ne yapıyorum?
Ben şurayı merak ettim aslında. Aa şurada Diamond Block'tan yer de var da. Aa en yakın burasıymış lan. Gö- Burayı görmedim ben. Şu an görüş mesafesi otuz iki ekstremdi.
Benimki fovla full yani. Aa akşam oldu abi.
Bir şey olmaz abi, sen kaz da. Kaz diyor. Hadi.
Silverfish çıkarsa söverim. Love.
Ananı cüküm.
Dur ben oraya geldim.
Bunun içinde lav var full herhalde. Dur bir de şuradan kazak.
Yukarısına çıkak. Bir dakika dur bir. Aynen.
Buradan da lav geliyor abi. Her taraf lav bunun. Bu yok abi bunun
Aha diamond. Diamond şey.
Evet.
Kanka bir, bir iti biraz şu tarafa geçer misin? Heh, tamam. Diamond şey buldum.
Benim hiç bloğum kalmadı ama.
Allah ateşe gitti ya. Abu ben ta nerede doğdum. Ömer oraya nasıl gidiliyor hacı?
Bilmiyorum ki.
Bir dakika dur, sana buradan T P atsam işler mi ki? Ah be.
Burası neresi abi?
Oğlum sen oraya he, şuradan mı gittin sen oraya?
Burası dünya değil mi? Sen bana niye T P'lenemiyorsun?
Ne bileyim hacı.
Yok abi burası şey değil. Burası normal dünya değil. Burası başka bir end.
Abi biz var ya.
Hı.
Şuraya bir spawn point çekeyim. Geliyorum bekle hacı. Şu an geçiyorum o geçitten. Şu an sana tekrarlıyorum.
Kanka burası full lav. Altında hiçbir şey yok.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredesin Ömer?
Arkandayım.
Ne?
Kanka şunun içinde hiçbir şey yok. Boş boşuna gittik oraya.
Dur T P.
Mal arkandayım, bana T P'leniyor.
La görmedim. Dur çık da ben şuraya gideyim.
Kanka blok versene biraz.
Hacı valla elli iki tane kaldı, onu da şu an kullanıyorum.
Ben alayım o zaman eve gidince biraz.
Sen git, ben zaten buradayım. Şeye spawn point çek istersen.
Buranın girişine.
Tamam. Evden ben şimdi geri nasıl oraya gideceğim bilmiyorum. O Nether'dan.
Yani ne ya bak hani bizim ilk spawn point çektiğimiz Ender ne, Nether'a gittiğimiz yer var ya.
Nether'dan geçiyorum şu an. He. O portal diyorsun değil mi?
İşte heh, oradan geçince hani böyle bir bir yer vardı ya, oraya zaten sen yol yapmışsın da bir dakika. Şimdi burası sıkıntı biliyor musun?
Kanka Game Mode bir almam lazım çünkü o şeyi yere çıkamıyorum. Ha, eve gidiyorum ben şimdi.
Suyum çıktı lan.
Verdim mi ben orada?
Of çok güzel görüntü.
Aha. Ay gir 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 hadi.
Aa dur şuraya gidiyorum. Hacı fazladan getir istersen.
Tamam.
Çünkü yani sorun olursa gideriz, sıkıntı olmaz da. Yani ikide bir ikide bir gitmek de olmaz değil mi?
Hmm. Diamond da buldum yedi tane o yerde.
Bende de dokuz tane var. İyi la, güzel oldu.
Ya.
Azıcık varmış la biliyorum ama. Allahu Ekber, o neydi?
Yok ha.
Ya üf, ben ne yapıyorum? Değil ya, yemin ederim. Slow satayım, stone dur. Kanka değil mi? E, taştan başka ne var bol değil mi? Bol değil mi?
Hmm.
Şimdi bir bakalım. Şey var mı? Ama bunların hepsinde çıkıyoruz sanırsam. Yani. Oha bu ne?
Kanka öyle bir cenabetlik oldu ki. Bak yanında hiç blok yok ya.
Aynen.
Creeper geldi yolu patlattı. Blok da yok, nasıl geçeceğim?
Zıplayamam mı?
Oğlum altı yedi blok aralık var ve sen zıplayamam mı diyorsun.
Ama işte sadece sordum. Hacı ben bugün dört... Ya uf, ama bunlar burada konuşulmaz ki. Neyse videodan sonra bir şey diyeceğim. Ya oğlum bu ne ya? Biz burayı nasıl kıracağız? Altından mı geçiş var?
Hmm.
Oho ver ho ver ho ver ho lan.
Game mode'la geçeceğim. Dur.
Oha bura nere? Dünyadan aşağı düşüyorum abi, bu ne?
Bu ne ya? Allah Allah, bizim ev nerede abi? Abi bizim ev şurada değil mi? Benim burada ne işim var?
Bekle bir kanka. Bir A F K'yim.
Allah Allah, ben nereye spawn point çekiyorum, nerede doğuyorum abi ya? Aa bir dakika dur. Yok bunu tamam, burada alınmaz bu. Arkadaşlar ben oraya gidince şey yapayım, zaten o zaman da Ömer gelmiş olur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya çocuk mal mısın sen?
Yanlışlıkla yaptım.
Gerizekalı, yalan atma bak.
Vallahi yanlışlıkla yaptım. Yemin ediyorum Kur'an çarpsın bak.
Mal mısın nesin oğlum? Mal ya.
Kendine ışınlandı.
Özürlü ya.
Ha, tamam oğlum gel işte.
Gerizekalı, spawn point çekeceğim mal mal.
Ya ben buradayım, gel. T P.
Evet, arka evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam.
Neden kesti videoyu acaba?
Senin mallığın yüzünden. Ya senin ananı sikerim ha.
Hele ho hele ho hele.
Oha!
Onu
Portal büyüdü lan.
ne portalı?
Kanka T P'len yanıma.
Lan şeyde değilim ben. Nether'da değilim. Öldüm yanlışlıkla.
Oğlum şey büyüdü. Ana. Ana. Bu ne? Şeyin içinden geç. Ana bir dakika, bu nereye?
Bir dakika abi, Game Mode bile geliyorum.
Bu nereye ışınlıyor? Ulan bu da başka bir yere ışınladı lan. Dur şuradaki kömürleri al.
Bilirdim öyle olur.
Ömer bir tane daha portal açıldı kanka. Hani o böyle maden var içinde bir sürü.
Nasıl? Yok abi.
Oğlum gerizekalı gaz şey attı buraya. Ateş attı. Galiba ateşten olmaz, oraya girmeyek. Oyunun hilesi, hile gibi gözükür. Sen bildiğin şeye geç.
Ha, geliyorum.
Şimdi şurada yaratıklar var.
Abi nerede portal? Portal, portal. Portal diyorum, portal. Bekle kanka bir dakika.
Vay yarım kalp. Hı, şöyle. Anam anam.
Evet beyler aşağı düşün. Ya ebesinin nikahı ama artık ya. Ömer.
Evet.
Neredesin?
Bu şeydeyim, Nether'dayım.
Tamam bekle geliyor.
Hello ho, hello ho, hello ho, that's motherfucker. Bir dakika gitme oraya, gitme. Bir dakika girme portala.
Bak gel hacı şurada.
Bir dakika T P Q. Ha şimdi.
Bak burası. Girme girme.
Aynı.
Gördün mü?
He, ateş atınca öyle olmuş. Hesaplamamışlar onu.
Dıt. Dıt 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 yapıyordun. Bak şurada bir yer var böyle. Şu mantarlı yere gitsen.
Tamam. Blok yok bende.
Hacı ben sana al demedim mi?
Unuttum.
Ya ne malsın ya.
Tamam dur gidip alıyorum.
Kerman. Ve chest. O pink wool.
Tamam şuradan kazıyorum bir şeyler. Yok ha. Yok.
Şimdi nereye gidiyoruz? Şuraya gidelim. Ömer çok al hacı, tamam mı?
Tamam tamam.
Yani bir altı stack olsun.
Yok ha. Ben toplayana kadar video biter la altı stack.
Mal elinde demir kazma yok mu?
Var.
üç saniyede yaparım lan ben onu.
Ama kırılmak üzere.
Tamam git bir tane daha yap. Hem de diamond'dan. Mal diamond'dan yap. Diamond yokmuş oyunda.
Tamam. Tamam kırıldı, hayırdır.
Dokunmaz olaydım.
Ne?
Şura neresi acaba?
Yohan. Fatih Yohan, Yohan, Yohan. Harbi mi? Yohan.
Yo.
Dedim böyle olacağım. Ya ama bir
Ne diyorsun geri zekalı?
şey de yok.
Yok. Yünden yol yaparken.
Real. <laughs> Yok ha. La, Fatih senin şu lanet merdivenin yüzünden evime gidemiyorum.
Da bu gerizekalı, ben merdiven merdiven yapmadım. Bir de bunun üstünde bir sürü şeyler var.
Yok ha.
Aha. Ne diyor?
Gerizekalı.
iPhone uçmaya hazır mısın diyor. Aman ana.
Hazır değilim. Bu ne?
Oo, burada şey var hacı. Bakalım burada chest yoksa hiç girmeye hacı.
Lan ya önceden bilemeyiz ama chest olup olmadığını. O yüzden girmek zorundayız.
Geri zekalı çünkü bakıyorum.
Yani.
Çünkü içeriye girersem ölürüm. Oo ama var gibi duruyor.
O zaman gir.
Ay, ama ben buraya girersem ölür müyüm ki?
Ya abi o kadar gittim yanlışlıkla yere düştüm. Ben tekrar mı gideceğim o kadar yolu şimdi?
Evet. Mal game mode'dan geçiyor. Ne oluyor ama? Ne oluyor?
Yani sürekli game mode almak da iyi olmaz.
Ananı sikeyim. Oç. <laughs> Çok zevkliydi.
Fatih.
He.
Sen mölsün.
Kanka ananı sikeyim, ne oluyor?
Möllendi.
<laughs> Ömer Efendi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Baban. <laughs>
Kanka sen premium hesap alınca adını ne koyacaksın?
Fatih Efendi değil yani, o kesin.
Hmm, ballı.
Belki ama ya, belki koyabilirim yani. Sen çok istersen koyarım.
Yok benim için fark etmez yani.
Koyayım mı?
Bilmem. Aslında güzel olur, uyumlu oluruz böyle.
Fatih Efendi. Kanka gel bak, Allah rızası için T P'lenme gel. Ha şey kazıyorsun, tamam sen boş ver gelme.
Ama yok, aynen.
Defol git. Allahu Ekber. Geri zekalı. Ana. Portal.
Gerizekalı ana.
Kanka portalı patlattı.
Yok ha.
Yemin ederim. İbnenin çocuğu neredesin?
Yok ha.
Gel buraya. Ananı. Aha tekrar yaptım şeyi.
Kanka geliyorum şeye ben nedir ha.
İnşallah yani gelişmemiştir portal. Oha öldüm ya. Ömer dur, öbür şeye geçme.
T P'leniyorum. Tamam.
Allah o neydi?
Allah. Lan portalı kap kırdı bu gerizekalı gaz.
Oğlum öldürsene.
Bu portalı kırdı.
Aha gidemiyoruz. Öldürdün mü onu?
Yok. Dur, buraya ateş etmesini sağlayacağım.
Sen çık, ben daha yeni de yaptım burayı. Neredesin?
Buraya ateş ettirmesini sağla.
Ya sonra hallederiz onu ya, yürü.
Yok ha.
İşimiz, büyük işimiz var bugün.
Lan! Şuradaymış pezevenk.
Ananı sikeyim.
Kanka yemek lazım.
Gel.
Geliyorum.
Öbür köşeye gel. Geçişe. Bir yer buldum hacı, böyle kocaman bir yer.
Hı.
Hmm, şey. Çok büyük ya, çok büyük, çok kocaman. Şu mantarlı yerim merak ediyorum. Acaba ne var orada? Kanka vallahi bende şey var.
Şimdi
Çürük et var. Allah nereye gidiyor? Hmm. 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 Arkandan bir şey geliyor sana. Ha yok, gelmiyor.
kanka sana bir şey diyeceğim.
Hı?
Dur ben sana T P'leneceğim, aşağı gideceğim.
Hacı bak sakın.
Yemek versene hacı. Bak gitmeden.
Al. Gel gel yanıma gel.
Düşüyordum ya.
Al çürük et. Güzel tadı.
<laughs> Tadı güzel. Yemin ediyorum zohuk bu ya. Zohuk. Zohuk. Ben de şuradaki diğer gezegene gideyim. Üstünde diamond olanları.
Sen oraya git. Ben burada bir ne oluyormuş onu araştıracağım.
Kazmam yoktu lan, doğru. A- az daha gidiyordum ha. Bekle. Fatih.
Ha?
Ben diamond kazma yapmaya gidiyorum kanka.
Tamam. Ömer Allah rızası için yardıma gel.
Ne?
Ömer. Ömer ne olur tepelen bana.
Tamam. Lan.
Oradan kaçmaya çalış. Ben geleceğim. Bekle biraz sonra. Aa bu da ölmüş.
Ya ben oraya sonra gideriz oğlum, oraya setli gideriz. Orada çok olay var yani. Ben onun yanındaki geze... Ya bir yatak uyusak mı ki ya?
Bir dakika.
Ömer, şeyin var mı kanka?
Ne?
Fazladan şeyin. Blok.
Ee, şunlar var. Şu var, şu var. Bir de şu var.
Ben niye buraya gidiyorum? Benim yolum burada değil. Ben şu mantarlı yere gidiyorum.
Tamam. Ben nereye gidiyordum?
Kanka turuncu wool koydun değil mi?
Ee, sana verdim ben onları.
Turuncu wool'u koydun mu sen?
He koydum koydum. Koymuşumdur inşallah.
Şey şey turuncu ne bu? He turuncu aynen. Ben bir tane bırakayım da.
Kanka kazma. Abi ta o kadar yolu kim gidecek ya? Kanka ne yapayım biliyor musun?
Ne yap?
Bak. Daha üç tane diamond aşağı atayım, bir tane diamond kazma yapayım.
Derken?
Bak. Hani şimdi o kadar yolu gitmek istemiyorum ya.
Hı.
Bir tane diamond kazma alayım. Benim bir tane yedi tane elmasım var ya. Ondan üç tanesini aşağı atayım.
Tamam hadi öyle yap.
Zaten evde de çubuk vardı. Ondan da iki tanesini yok ederim.
Yetmeyecek. Anam yetmiş dur.
Kazma. Tamam. Yani sıfır.
Oo bura nere? Ha dur mantar yeri.
Üç tane elmas aşağı at.
Oho diamond. Love. Ve love. Hayır tamam. Love var zannettim.
Yok ha. Fatih yok ha.
Yaratık maratık spamlanmasın da. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Beş dakika sonra kapat ya. Kanka.
Heh.
Şu an istesem Diamond'lı gezegene atlayabilirim ama iki kalbim var. Yemek lazım. Çürük et bitti.
Oha la. Oğlum eve gel o zaman yanıma. Ya yanıma istersen gel vereyim biraz yemek.
Baksana bana kanka. Tamam. T P Q.
Al.
E, verirsin evde bana. Tüm yemeklerimi sağ... O düşen mantarları ver.
Oğlum doyurmuyor ki.
Düşen mantarları ver. Geri zekalı niye attın?
Atmadım ki.
Düşen mantarları ver bana.
Düşmedi ki hiçbir tane.
Ya düştü düştü bir tane iki tane düştü. Düş, bir düşmedi mi?
Yo. Bana gelmedi yani. Düştüyse de bana gelmedi.
Sokacağım ha.
Ya. Dur bari yemek alıp da geleyim madem şey oldu. Öldüm. Ama biz, biz Nether'a gibi falan gidebileceğimizi bilmiyorduk lan bundan önce. Önceki oynadığımızda hiç Nether falan yoktu. Hep aynı dünyadaydı.
Hmm.
Bayağı geniş alanı varmış bunun.
Tamam.
Bir de sen diyordun ki ruh kumlu yere gitme. Boş ver diyordun.
Ne zaman?
Sen
Ne zaman?
bugün
Yürü git mal, öyle bir şey demedim ki.
çok iyi hatırlıyorum öyle dedin daha.
Oğlum öyle demedim. Oğlum yanımıza odun modun bir şeyler alaydık. Hiçbir şey görmüyorum ya. Video izleyicilerde. Bir dakika ne, ne ha şey. Bunları alalım. Ömer T P'leniyorum.
Tam T P'len ama şey değilim, normal dünyadayım yine.
Ha ya oğlum ya. Ama neyse boşver.
Blok aldım biraz. Bir de yemek alayım da.
Oha! Yavaş ol la. Dur Ömer, T P'leniyorum. Tamam. Neredesin ah ya? Oğlum sen ne zaman geliyorsun la buralara?
Ama ben spawn point çektim şeye.
He doğru ya.
Nether şeyinin önüne.
Ben de galiba oraya çektim. La bir git bir git. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ömer söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok şimdi.
Hadi görüşürüz.